Arkadaşlar e, pistin oraya geçebilirler. Dansçımız var, eğlenmenize bakın. Vito Bey biz de burada konuşalım.
Bizim çocuklar geçin oraya, kendi benimle gel. Anıl Bey de gelsin.
Seçer.
O, onun e, veliahtı kimse o da gelsin.
Vito Bey bize gelelim mi olayı yaşayanlar olarak?
Tabi tabi yaşayanlar burada olsun tabi. Ben bir şey almayayım, sağ olun Ahmet Bey.
Kubilay e, karşınızda.
Bu arkadaş mı?
E, ama kendisi size bir şey söylememiş.
Evet,
Öyle diyor.
Evet.
Anladım.
Ee, racon kestim ama şöyle söyleyeyim.
Kendisi bir şey söylememiş.
Racon döndü ama hani hiçbir ağzından küfür çıktığını yapamazsınız. Yani kayda getiremezsiniz.
Anladım. Şimdi ee, Ahmet Bey, siz Kadir Bey'in ortağısınız değil mi?
Evet.
Yani siz hüküm verebilirsiniz.
Evet. Tabii.
Tabii. Şimdi biliyorsunuz ben sizi severim gerçekten.
Eyvallah. Sağ olun.
Ee, aramızda da iyi bir dostluk var. Size sadece durumu izah edeceğim. Ee, olayı anlatacağım. Fakat ondan önce bu Kubilay arkadaşımıza bir kıssadan bahsedeyim.
Tabii.
Bir gün ormanın birinde bir tane kirpi yaşıyormuş Kubilay'cığım. Bu kirpi sert dikenleri varmış. Diyormuş ki ya benim dikenlerim var. Bana kimse ilişmez. Ben zaten birini gördüğüm zaman dikenlerimi gösteririm. Ona böyle korkuyu salarım diyormuş. Neyse bir gün yine orada gezen böyle diğer hayvanlara denk gelmiş. Demiş ki ulan demiş. İsterse demiş kurt gelsin, isterse demiş aslan gelsin. Benim demiş bu dikenler var ya demiş, istediğim zaman batırırım. Neyse ormanda da böyle bir tane yaşlı kurt varmış, böyle tekin değilmiş. Kurdun kulağına gitmiş bu laf. Bu kurt demiş ki kirpiye, senin demiş burnundan yakalarım, dikenlerini götüne sokarım demiş. Hayatta bu kirpi gibi olmamak lazım. Doğukan, şu arkadaşın dediği lafı bir söylesin Viktor, değil mi? Ne demiş birebir?
Tabii tabii buyurun Viktor.
Ben dediğimi tekrar-
Dediği tek şey seni de patronu da sikerim dedi yani.
Ha.
Sikerim derken yani bu
Şimdi şu lafı bir daha bir de bakalım, biz bir duyalım.
Ee, şöyle söyleyeyim. E, ağzından küfür çıkmadı zaten. Normalde de küfür etmeyen bir insanım. Fakat bu küfürü nereden çıkardınız? Burada e, sizin adamlarınız Kayaoğlu'na küfür ettiğimi de söylüyor. Kayaoğlu'nun dayısı da yanımda, öyle bir şey yok.
Kayaoğlu'na küfür ettiğini söyleyen, iddia eden kimse yok bu bizim aramızda şu an.
Şimdi Kubilay İlaycım, sen bunu bırak.
Ee, şöyle söyleyeyim. Ben
Şu lafı sen bir daha bir et. Seni de senin patronunu da bilmem neyini de.
Bak ben orada e, patrona bir laf yapmadım. Sadece dedim ki sizi bulacağım dedim. Orada racon dönüyordu zaten, onlar da racon dönüyordu.
Evet.
Ben de orada raconumu koydum hani şey olarak arkadaşlarıma olarak.
Güzel kardeşim benim. Bir dakika Vito Bey, ben bir şey diyebilir miyim sadece şu an?
Değil mi?
Ee, biz arkadaş şu anda herhalde fazla kişi olduğumuz için birazcık tutuşmuş olabilir.
Yok ben.
ama biz
Ya burası Ahmet Bey'in mekanı. Burada bir şey olmaz değil mi Ahmet Bey?
Yok yok.
Tabii.
Öyle söyleyeyim, ben kimseden korkacak değilim.
Sadece-
Ben sadece tek yaradanımdan korkarım. Başka
Yok sen var ya Kubilay Laylo. Sen benden kork. Bir daha benimle alakalı bir lafı ben duyarsam o dikenleri senin herkesin yanında götüne sokarım Kubilay Laylo.
Hı hı.
Anladın mı? Ahmet Bey benim...
Sokabiliyorsan soksana abi.
Sokabiliyorsan sokalım.
Yavaş yavaş yavaş.
Sokabilmiş miyim koçum? Ha?
Ahmet Bey bu doğru mu sizce? Beyler sakin beyler.
Kafaya
Neden böyle bir şey yaptı bu çocuk?
Beyler sakin.
Kafaya atmasaydı. Doğru.
Yani çocuk kafaya atmasaydı Vito burada sonuna kadar haklı.
Aynen.